Dilşat! Dilşat! Dilşat, aç şu kapıyı! Niye kilitlediniz?
Yekta Bey'in emri İdil Hanım. Bundan sonra geceleri hep kilitli olacak. Evden kaçmanız onu çok endişelendirdi. Nereye?
Alacağım. Şahin'i çağır bana. Yekta arasın, ben böyle kilitli kaymayı kabul etmiyorum.
İşi bıraktı o. Yerine başkası geldi.
Şahin'in yerine gelen adam bu mu?
Evet.
Sen ne yapıyorsun orada?
Su basmış da. Onu temizliyorum.
Yekta'yı ara, ben böyle kilitli kaymak istemiyorum de.
Tamam İdil Hanım. Söylerim.